Deniz Hanım günaydın. İçerisi müsait mi?
Hı?
Abim birkaç hani kıyafet yolladı size. Ben tam olarak zevkinizi bilemediğim için birkaç bir şey aldım. Arasından seçeceksiniz artık. Bunlar moral olsun diye. Makyaj malzemesi bulamadık. Hani çok geç saatteydi ama evinizde varsa ben hemen uçup alıp gelebilirim.
Yok canım, gerek yok. Her şey var, teşekkürler. Sermet Bey gitti mi?
Yok yenge, gidebilirim yani sizi bırakıp. Siz galiba dün hiçbir şey yememişsiniz. Bir kahvaltı sofrası hazırlattı. Sizi bekliyor aşağıda. Ama acele etmeyin hani ne zaman arzu ederse buyursun gelsin dedi.
Teşekkürler. Allah'ım ne yapıyorum ben? Kalbim niye böyle atıyor? Benim için neler yapmış ya. Ayakkabı da bulmuş ya. Ayak numaramı nasıl? Ne diyeceğim? Böyle öğrenmiş. Alay etmeyin ya, korkunç görünüyorum.
Ne münasebet canım. Çok güzel görünüyorsunuz.
Ya kim bilir bunları bu saatte bulmak için ne kadar uğraştınız. Çok incesiniz, teşekkür ederim. Ben işte saçım, makyaj yok falan ondan <laughs> söyledim.
Aslında her şeyi evden aldırabilirdik ama malum gizli bir buluşma.
Ne olacak şimdi?
Kahvaltı edeceğiz. Eyvallah.
Ne oldu, niye güldünüz?
Ya o kadar çok şey var ki. İkimizin de hayatı değişiyor, görmüyor musunuz?
Şimdi şöyle düşünsek Deniz Hanım. Mesela ameliyattasınız. Yani kalbiniz doktorun elinde. Kalp kapakçığının tam cıvatasını takacak. Yani tansiyon normal, nabız seyrinde. Her şey yolunda. Bunları bilmeye gerek var mı?
Gerek yok.
Bence de yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.